İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk. Değmelere bitinmez, hürmetli nesnedir aşk. Hem cefadır hem sefa, Hamza'yı attı kafa. Aşk ile Mustafa, devletli nesnedir aşk. Dağa düşer kül eyler, gönüllere yol eyler. Sultanları kul eyler, hikmetli nesnedir aşk. Kime kim vurdu ok, gassu ile kaygı yok. Feryad ile ahı çok, hilkatli nesnedir aşk. Denizleri kaynatır, mevciye gelir oynatır. Kayaları söyletir, kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırır, deryalara düşürür. Nice ciğer pişirir, ey yoğurtlu nesnedir aşk. Miskin Yunus ne eylesin, derdini kime söylesin? Varsın dostu toylasın, lezzetli nesnedir aşk.